En zor tekerleme. Evet, en zor tekerlemeler. Söylemesi en zor, uzun, kısa, komik, el. Şimdi hem uzun hem de nasıl kısa mesela. Birazcık bunu düşünelim. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bizim sanırım sanırım yayın zamanlarını ciddi anlamda sizin bildiğiniz bir şey yapmam lazım. Yani eskisi gibi sizin yayın saatlerini bilmeniz gerekiyor. Nasıl olacak bilmiyorum. Ee, şu anda o konu hakkında nasıl bir şey yaparım? Ragat! Burak! Burak! Burik! Burik! Burik!
Ese.
Burik! Donuyorsun Burik.
Oh.
Burik! Burik çok çok çirkin oldun.
Dur bak ne yapacağım.
Mehmet
Arkadaşlar.
Burik çok tipsiz oldu.
Artı artı gidiyor.
Arkadaşlar bastım.
Ragat.
Bak.
Yok mu cellatı yenmemiz?
Ne yapıyorsun?
Burik. Ne yapıyorsun lan?
Efendim?
Ne haber lan?
Artık çok güzel.
Burak Cellat seni yeniyor. Cellat bizi yenme.
Anne. Anne.
Efendim.
Anne çok güzel kaçamıyorum.
Burak.
TikTok şapkası geliyormuş sana.
Ya Burak. Dinlesene lan beni. Bu iş.
Biliyor musun? Bak, bak Burak yanaklarına ne
Ya efekti kapatın. Efekti kapatın efekti. Ben Burak.
Arkadaşlar gösterin kendinizi.
Ben sakallı, sakallı, sakallı.
Efekti kapatın efekt.
Teşekkür ederiz.
Lan bu iş.
Efekti kapatalım mı?
Donuyor donuyor.
Neden dönüyoruz ya?
Vallahi dondunuz.
Kimin internet sağlık olur.
Bizim internet dolmuş.
Bilemiyorum, sensiz zor geliyor hayat bazen, yokluk içinde. Bilmiyorum, sallıyorum. Naz teşekkürler. Chat'i zortlatmaya devam mı? Evet. Arkadaşlar ben <clears throat> vücut geliştirme tarafını bırakıyorum. Artık vücudumu şekillendirme tarafına giriyorum. E, farklı bir spor dalına başlıyorum. E, normalde eskiden kafes dövüşçüsü, kafes dövüşüyle ilgileniyordum. Yani kafes dövüşçüsü değildim ama onunla ilgileniyordum. İlgilendiğim dediğim al işte. U T D'den bir sport car geliyor. Teşekkürler. Hoş geldin. E, normalde eskiden M M A yapıyordum. Sadece öyle bakmıyordum yani, yapıyordum. Ama sonradan bıraktım. Sonra en son bir vücut yaptım. on kilo verdim. Sonrasında hastalık geçirdikten sonra o vücudumla gitti. Şimdi yeni yeni toparladım. Sonra Ali Dinler bana hediye attı. Teşekkür ederim. Sonrasında da böyle garip olaylar. Alttan herkes niye U T'de yazıyor? U T teşekkürler. Şimdi de daha zor bir spor dalı var. Hem M M A'ye devam edeceğim hem ona devam edeceğim. Fakat e, dövüş sporuyla ilgilenmek çok istemiyorum çünkü şimdi normalde eskiden olsa burnum da kırılsa, yüzüm de kopsa bir şey olmazdı. Ama şu an burnum kırılsa birazcık sorun yaşarım yani. Sosyal medyada olduğum için. Böyle, böyle bir şey. Naz teşekkür ederim. Böyle garip bir spor var şimdi. O sporda böyle çok çok zor. Ciddi anlamda çok zor. Şınavı bile çok zor yani. Öyle bir şey. Ayağa kalk. Kalkmam bak. Böyle duracağım. Zor tekerlemeler. Şimdi burada diyor ki en zor tekerlemeler. Zor tekerlemeler. Söylemesi en uzun, kısa, komik, eğlenceli. Şimdi nasıl hem uzun hem hem kısa. Hasine teşekkür ederim. Deniyorum. Şimdi başlayayım. Başlayayım mı? Söylemeye. Şöyle bir uzaklaş, vücudunu göreyim. Arkadaşlar vücudum şu an bir şeyim yok ki. Şu an... Aa, dur. Bir de yerde oturuyorum ya, çok hani bir şey anlamazsın ya. Böyle dursan da bir şey anlamazsın çok. Geçen böyle bir şey. Dur bakayım. İlk üç hediye atanlara bakayım kimlermiş. bir U T alttan tire D, iki Naz, üç T üç yok.
Anlarız biz anlarız. Anlamazsın anlamazsın yok. Gerek yok. En zor tekerlemeler. Başlıyorum. İbiş. İbişlememiş, işmiş dememiş, itişmiş, kavga etmiş, mahkemeye düşmüşler, mahkeleşe, mahkeme, mahkemele. Baştan başlıyorum. İbişlememiş, işmiş dememiş, itişmiş, kavga etmiş, mahkemeye düşmüşler, mahkeleşmişler, işmiş dememiş, itişmiş, kavga etmişler, demi mahkemeye düşmüşler. Bu çok basitti. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Hiç güzel de değil. Kötü. Şu yoğurdu nane, ee, şu yoğurdu. He, aynen en zor tekerlemeler. Zort. Ya bunu niye yapıyorum ama boş ver. Mehmet teşekkür ederim. Bir pirinci birinci buluşta birinci gibi birbirine bağlayıp perlepe berberi bastı bacak Bedri ile beraber Balıkesir pazarına parasız giden bu paytak budala babası Topal Badi'den biberli bir papara yedi. Wow! Ya kolay arkadaşlar ya. Beni böyle şeylerle zortlatamazsınız. Emine teşekkür ederim. Beni farklı şeylerle zortlatmanız lazım. Bunlarla zortlamıyorum arkadaşlar artık. <laughs> Ya zort yazıp durmayın kardeşim. Lütfen artık sen zor deyince zortluyorum. Ya çocuğum yeter artık. Zortun da bir yeri var. Her şeyin bir yeri var. Allah Allah. Arkadaşlar. Abi biraz açıklama yap. Çocuğum, yavrum evladım, hayatımın anlamı bir tanem, bir tanem canım. Bir açıklama yapmaya şu anda benim dermanım yok. Ama eğer bir açıklama yapmaya dermanım olursa o açıklama yaptığımda zort. Yaren'in burnunu gördün mü? Yaren'in burnu. Aynen. Şu an gündemimizde Yaren'in burnu var. Yaren'in burnunu arıyorum. Yaren'e peki çelenk göndermem. Burun ameliyatından sonra. Burnun sağ olsun. Sen, senin yüzünden yanlışlıkla babamın yanında zort dedim. Canım peki babanın yanında zort dedikten sonra baban sana ne yaptı? Kubilay Live teşekkürler. Kubilay Live. Kim benim hakkımda ne söyledi Allah aşkına ya? Of. Aynen yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Herkes benim hakkımda bir şey söylüyor. Konuşulmak böyle güzel bir şey. Söylenmemişse de elbet bir gün söylenir. Zort zort zort. Ay boynundaki zinciri kaç liran? Arkadaşlar o bayağıdır olan bir gündemde. Bunları zaten söylemiyorum. Ne kadar olduğunu bilmem ne olduğunu.
otuz altı şeyini açsana, taksana. Yok. otuz altı kolyemi şimdi yukarıda bir daha kim gidecek alacak da takacak da. Maket kediyi kim aldı sana? Maket kedi ne? Maket şu mu? Şuradaki maket kediyi lan nereden gördün maket kediyi? Takipçileri niye silmiyor? Ee, bak gel gelelim o konuya. Evet gel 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 gelelim bu konuya. Dünyayı etkisi altına alan TikTok uygulaması bana istek atıp duruyorlar. Hello.
Ne haber?
İyi sen?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Bir dakika ama yayına kız aldım şu an, bir saniye.
Özür dilerim yayınına girdiğim için.
Bir saniye ya. Çok kızacak bana ya. Bir dakika çok kızacak bana ya.
Kız. Kim kızacak?
Kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Eyvah.
Üzerinden mesaj.
Çok kızacak bana.
Bu arada bir şey söylüyorum. Bu troll değilse benim adım Zümra falan değil. Bu bayağı troll. Kim kızacak mı? Tam aradığında da ulaşılamıyor. Zor yani, ne alaka?
Haso sana zor lan.
Ben bir şey söyleyeceğim. Çok özür diliyorum.
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Saatiniz üzerinden mesaj bırak.
Çok özür diliyorum.
Hayır.
Hani ben şey e, birazcık alakasız belki de olacak ama hani senin fan kitlen hep Cemcel falan diyorlar ya. Ben bunun hakkında bir cümle kullanabilir miyim? Söyleyebilir miyim?
Çünkü onların adına konuşmak senin yapabileceğin bir şey değil. <clears throat> Eldiven niye taktın? Bilmem. İşte bu zorttur. Rüyayı aradım açmadı. Ya artık bak istek atıyorlar birden geliyor. O kediyi sana kim aldı söyle. O kediyi bana takipçim aldı. Ya bu ben girsin istemiyorum kimse yayınıma ya. Boom bitch, get out the way. Ev turu yapmıyorum.
Anlıyorum. Nisa üç yaşında seni izliyor. Nisa! Nisa! Wow! Şimdiden Nisa üç yaşında kitleye oynuyorum. Şimdiden oynuyorum. Bro. Bu sene şampiyon muyuz? Nerede? Reis? Evet, şampiyonuz her türlü. Neydi ama? Ama şampiyonuz ama neydi? Vadide gördüm seni. Ya vadide şimdi olabilir. Rüya bana küsmüş mü? Tüh. İbrahim teşekkür ederim. Bu ne ya? Artık sen zor deyince zor. Yo no no no. Oyuncu olmalısın. Yani oyunculuk eğitimi eğitimi bilmem neyli falan bir şey olduğu için önce eğitimini mi almalıyım, ne yapmalıyım bilmiyorum. Ama gerçi hayattan öğrendik nasıl oyuncu olacağını bir şekilde. Takipçim siliniyordu, onu konuşuyorduk. Ha, takipçimin bak. Yöneticilerin yöneticilerin üç dört tane yöneticiyle aynı anda konuştum. Onlara dedim ki neden böyle? Onlar da dedi ki bir sorun var. Gösterebilirim mesajları istiyorsanız. Dediler ki bir sorun var. Şimdi bir sorun var ve takipçilerim siliniyor. Şimdi dönüp bakıyorum. Dünyanın en çok indirilen uygulaması. Bak dünyanın zor yani, anladın mı? Dünyanın, dünya, dünya, koskoca bir dünyanın en çok indirilen uygulamasında bir benim hesabımda sorun var. He? Bir benim hesabımda. Alo. Neden böyle bir sorun var?
Alo.
Niye böyle bir sorun var?
Oha.
Neden böyle bir sorun var benim hesabımda?
Ne hesabı?
Benim TikTok hesabımda.
Nereden bileyim?
Sen bilme, ben nereden bileceğim?
Çünkü seninle uğraşıyorlar.
Kim benimle uğraşıyor?
TikTok.
TikTok mu benimle uğraşıyor?
Evet.
TikTok niye benimle uğraşsın?
Ben nereden bileyim bunu hani?
Ben bu nereden bileyim?
Ben seninle konuştuğuma inanamıyorum.
Hadi ben kaçıyorum.
Değil
Hadi ben gittim.
Hayır. Ee,
He.
Ben de senin kardeşin olayım.
E, siz zaten hepiniz benim kardeşimsiniz. Hepiniz benim hayatımsınız. O zaten öyle bir ayrıcalık yok.
En çok ben. En çok ben.
Öpüyorum seni hayatım. Kendine iyi bak.
Şey der misin? Nisoş seni çok seviyorum de.
Kime?
Nisoş.
Nisoş. Tamam diyeceğim hadi.
Seni çok seviyorum de.
Tamam hadi diyeceğim. Hadi kapattım.
Tamam, bay bay.
Hadi bay bay. Nisoş. Beni iyi dinle. Oyuncu algıcı mı? Aynen kardeşim, biz kızla zaten... Oğlum ne algıcısından bahsediyorsun? Sen kimden kimi kıskanıyorsun?